Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok değerli mümin kardeşlerim, demin Âmene Resulü okurken bu akşam sohbette cennetten bahsetmek geldi içimden. Bugün cennetten bahsedelim. Cennetlerden bahsedelim. İnşallah. Yunus şöyle der. Cennet cennet dedikleri 3-5 huri, sen isteyene ver anı, bana seni gerek, seni. Yunus böyle diyor. Tabi bu sözlerle cenneti küçümsediği için değil, cennetin sahibini iyi biliyor. Allah'ın rızasını. Allah kulundan razı olursa lütfuyla, rahmetiyle zaten vaat ediyor cenneti. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâikehum hayrul beriyye ayetinde Allahu Teala zaten onlar yaratılmışların en hayırlılarıdır. Onlar iman ettiler. Kıymetli müminler, iman etmek çok büyük bir farklılık. Bunu biz bu dünyada anlayamayacağız çünkü. Anlatamıyoruz da. Ama iman etmeyenlerin akıbetini görünce anlayacağız. Allah'ım iyi ki ya Rabbi iman etmeyi nasip ettin bana diye. Mesela Ali İmran suresinde 91. ayet vardır. Bakın orada Allahu Teala bu dünyada iman etmeyenleri, inkarı tercih edenleri, onların ahiretteki bir yalvarmasını anlatır. O pişmanlıkla bakın Allahu Teala aynı kelimeyi kullanıyor. Dünya dolusu altınları olsa onu vermek isterler. Allah'ım, Allah'ım ne olur biz keşke iman edenlerden olsaydık. Çünkü azabı görecekler. Gördüler çünkü. Ondan kurtulmak için bak öyle 1 kilo, 10 kilo, 100 kilo değil ha. Dünya dolusu altınları olsa vermek isteyecekler. Ama Allah şöyle der. Onlardan kabul edilmeyecek. Bu istekleri bile kabul edilmeyecek. Çünkü onlar iman etmediler dünyada. İman edenlere bakın Peygamberimiz ne diyor? Allah diyor cennette o iman edenlere öyle nimetler, öyle nimetler verecek ki o nimetleri, yani onlar için verecek olan müjdeleri, mükafatları dünyada hiçbir göz görmedi.
Hiçbir kulak da duymadı. Çünkü bilmiyorlar. Anlatan olmadı çünkü. Başka? Hiçbir akıl da hayal edemedi. Böyle nimetler var. Ama mesela Allah şöyle buyurur yine, diyelim ki Bakara suresinde 4. 3. sayfada geçer. Nimetleri görünce derler ki Allah'ım biz bu nimetleri dünyadan biliyoruz diyecekler. Yani dünyadaki nimet bildiklerinin tümü aslında bize cennetten ikram. Şöyle bir örnek versem daha güzel olur şimdi. Örnek veriyorum. Bir arkadaş pazarlamacı düşünelim şimdi. Geldi malını pazarlayacak. Ne getirir? Hepsini mi getirir malını? Numune getirir. Mesela zeytinci. Ya da efendim tatlıcı. Ya da başka bir ürünü üreten firma. Pazarlamacı dolaşıyor, geliyor size. Bizim ürünümüz bu diyor. Yani var olanı gösteriyor sadece. Eğer siz bunu beğenirseniz bunun devamı çok diyor. İşte o numune neyse Allahu Teala da dünyada cennettekilerin numunesini veriyor. Bizim gördüğümüz her şey, elmasından muzuna, aklına gelebilecek olan en sevdiğin meyveler ne varsa bunların tümü cennet nimetlerinin sadece dünyadaki bir miktar gösteriliş. Manzara dediğimiz zaman gidin Muğla'da başka bir manzara. Gidin efendim Rize'de, Trabzon'da başka bir manzara. Nevşehir'e gidin başka bir manzara. Karadeniz'den geçin efendim Trakya'ya başka. Doğu'ya gidin. Yani sadece bizim ülkemizde bile kaç değişik bizim yöremizin manzaraları var. Peki bir de dünyaya gidin. Ne ülkeler var. Aman Allah'ım. Yaşanması hayal olan ülkeler var. Mesela ben İskoçya'yı çok sevdim. Harika bir yer. Efendim başka. Herkesin gittiği turistik yerler. Herkes gittiği yeri anlatıyor. Her yeri ayrı bir güzellik. Neden? İşte onlar da cennetten sadece numuneler. Çünkü Allah cennetler diyor. Her bir cennet ayrı. Adn cenneti der Allahu Teala. Naim cenneti der. Firdevs cenneti der. Ha bak.
Naim cenneti deyince aklıma bir şey geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala bizi topraktan yarattı. Tamam. Peki cennette ne var? Cennette huriler var. Cennet bayanları. Başka ne var? Gılmanlar var. Başka vildanlar var. Peki bunlar ne? Bunlar cennet insanları. Cennet hizmetçileri. Bakın Naim cennetindeki diyor cennet bayanlarını Allahu Teala neden yaratmış biliyor musunuz? Neden? Hayır. Neden derken yani hangi maddeden yaratmış? Yani niçin anlamında değil. Hangi maddede yaratmış? Mesela biz topraktan yaratıldık. Cinler alevden yaratıldı. Şeytan ateşten yaratıldı. Melekler nurdan yaratıldı. Peki sadece bak şimdi aklıma geldiği için söylüyorum. Naim cennetindeki cennet kadınları yani huriler gülden yaratılmıştır. Allah onları gülden yaratmış. Onun için gül dünyada da çok sevilen bir çiçektir. Bak, Peygamber Efendimizin bile lakabı Gül Muhammed. Kokusu gül kokusu. Her bitkinin kendine mahsus ayrı bir kokusu var. Yüzlerce kokular var Allah'ım. Çeşit çeşit. Bunlar dünyada. Asıl bunların kaynağı cennette. Şimdi biz burada meyve ağaçları yiyoruz ya. Kökü nerede? Toprakta, gövde, dallar ve meyveler. Alman için çıkman lazım. Peki cennette? Tam tersi. Mesela ilahide geçen salınır tuğba dalları. Bakın cennette. Oysa enteresan bir şey. Yani ağacın dalları aşağıda. Mesela lambayı ne yapıyoruz? Bak lamba oradan aşağıya salınıyor. Işık böyle veriyor. Yani yerden vermiyor. Meyve ağaçları kökü yukarıda, dallar aşağıya doğru. Hiç sen böyle uğraşmayacaksın almak için bile. Hiç ağacı çıkmana gerek yok. Hemen. Zaten uğraşmana gerek yok. Çünkü hizmetçiler var o kadar. O kadar senin için hizmetçiler var. Ve en güzel laf. Çok seviyorum söz söylemeyi. Canlarınızın istediği her şey var diyor Allahu Teala. Her şey. Nasıl? Bedava. Ya. Şimdi markete gittin. Allah'ım her şey var, Allah'a şükürler olsun. Ama ne lazım? Para. Dünyada her bölgeye gezmek gitmek istersin. Peki ne lazım? Para. Paran varsa her yere gidiyorsun. Canın çeşit çeşit arabalar var.
Peki yok mu bugün efendim her çıkan modelden alıp da garajında duran var, öyle tanıdıklarım var. 7 tane spor aracı var. Buyur. Ve para yüksek miktarda arabanın fiyatı.
Hocam israf olmuyor mu?
Peki ya israf haram, o var, tamam. Bak neyi söylemeye çalışıyorum? Dünyada varsa paran her şeye sahip olabiliyorsun. Senin tipine bakmıyor adam, parana bakıyor. Paran varsa o kadar.
Herkes öyle diyor.
Peki dünyada bu Allahu Teala'nın cennet nimetleri numunelerine kişi sahip olmak istiyorsa paraysa ahirette ne lazım? Sevap. İşte ne kadar sevabın var, o kadar mükafatın var, o kadar. Çünkü cennet dünyada kazanılır. Dünya amel yapma yeri, çalışma yeri, mükafat yeri ahiret. Dünyada mesela İsa Aleyhisselam öyle der ya, dünyada sıkıntı çekenler sıkıntı çektiği kadar rahat edecekler diyor. Ama dünyada rahat edenler rahat ettiği kadar sıkıntı çekecekler. Peki ne olacak şimdi? Örnek veriyorum. Bazı insanlar para kazanmadan da bir de çok zengin olabiliyor mu? Olabiliyor. İşte arkadaş zamanında bir tarla kalmış babasından. Efendim sonra orası bir imar açılıyor. Hadi müteahhit arkadaş oraya siteler yapacak. Arkadaşa, öğretmen arkadaş tam 50 tane daire. Buyur. Buyur. Daha buna benzer onlarca örnek. Bu adam şimdi ne oldu? Hiç çalışmadan sadece babadan kalan bir servet bir anda onu daha büyük zengin yapıverdi. Peki bu nasıl olacak şimdi? Ahirete çevirelim. Senin yapmış olduğun bir iyilik vardı. Bak bir iyilik. Ne biliyorsun yapmış olduğun o iyilik sana karşılığında Allah cennette şu kadar köşk verecek onun karşılığı olarak. Yani iyilik yapma yollarını araştırmamız lazım. Sor kendine ya. Sor kendine. Ya ben Allah rızası için yapıp da hiçbir beklentim yok kimseden. Yapıp unuttuğum, gizlediğim, sakladığım neyim var? İşte o senin karşına çıkacak. Kimileri reklam yapar. İşte yaptırmış, ismini yazdırmış falan yaptırdı. Kardeşim ne gerek var ya? İnsanlar bu dünyada aferin der, över geçer. Sen ahiretinde karşına çıksın istiyorsan gizli amellerin olsun. Nasıl günahlarımızı saklıyoruz? Günahlarını diğer insanların bilmesini istemiyorsun. Günahlarını sakladığın gibi sakladığın sevapların da olmalı.
Hani sağ elinin verdiğini sol elin görmesin. Adam o zaman cebini soksun eline, sağ eline ver. Bu mu? Bunu mu anlayacağız? Bu değil ya. Sağ el sensin. Sol el bütün diğer insanlar. Yani sadece senin bildiğin Allah rızası için yaptığın iyiliklerin olmalı. Şimdi ben cenneti anlatacaktım ama konu bitti. Ya cennet çünkü anlatıla anlatıla bitmez. Aklınıza bu kalsın sadece. Dünyadaki her şey cennetin numunesi. Ama bu arada bir de kötü bir şey söyleyeyim. Dur. Mesela Zumar suresine bakın. 75. ayet-i kerime. Bakın mesela orada da Allahu Teala cehennemi de anlatır. Bugün her insanın korktuğu böcek vardır. Yılan, çıyan, o, bu falan filan. Bunların hepsi de ahirettekilerin dünyadaki numunesi. Diyor ki ateş seni yok etmeyecek. Azap var ama yok yok tekrar. Derileri diyor yanacak. Pardon şimdi ben cehenneme geçmiş oldum ya. Dur oraya geçmeyeyim. Neyse.
Bir destek aldım.
Evet. Yani korktuğun haşerat neyse senin ahirette karşına o çıkacak. Dünyada nasıl ondan sakınıyorsun? Mesela yazın geliyor, tatil yerine gittin, sivrisinek var. Aman Allah'ım. Ne yapıyorsun? Kendini sivrisinekten korumak için efendim yok ilaç alıyorsun, yok sprey yapıyorsun, yok bunu yapıyorsun, şunu yapıyorsun. Niye? Bana zarar vermesin diye. Korktuklarından da ahirette karşına çıkmasını istemiyorsan korunmanın yollarına bakacaksın. Kabir, o mezar yeri. Orada neler var biliyor musunuz? Subhanallah. Rabbim bizlere inşallah cenneti kazanacak ameller nasip etsin. Rabbim imandan bizi ayırmasın. İmanımızın kıymetini bilenlerden eylesin. Ve iman üzere yaşamayı nasip etsin. İmanımızı korumayı nasip etsin o imanımızı. Ve son nefeste imanla bu dünyadan ayrılmayı nasip etsin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.